Merhaba arkadaşlar. Bugün çok yararlı bir USB'siz mobilden bilgisayara dosya aktarımı nasıl yapılır onu öğreneceğiz. Play Store ya da App Store'a girin ya da web'e girin, arkadaşlar için, BlackBerry için söylüyorum. Ama Windows Mobile için değildir. iOS, ay BlackBerry için yok da iOS ve Android için indirmeniz gereken RS dosya lazım. Açıyoruz. Uzaktan erişime tıklıyoruz. P by or şu FTP ile başlayan yer ve Google Chrome'dan Google Chrome'a giriyoruz. Şimdilik giriyoruz. Bakarak. Şimdilik bakarak yazıyoruz. Bakın buraya. F T P. Arkadaşlar bakarak girin. Sonra burada görünecek. Girin böyle hop. Tıkla. Bunu yazıyorsunuz. Şimdilik orayı bir tane dosya, her dosyayı sokuşturabiliyoruz. Kopyala. Bakalım nereye girelim. Şimdi zinciri buraya koy. Dosya sokuşturamıyoruz.
Ama oradan dosya alabiliyoruz. Mesela ben bunu aldım. MIDI dosyası. WhatsApp ses. Gitsin. Bize kal, tamam mı? Heh, taşıdık. İstediğiniz dosyayı taşıyabiliyorsunuz. O dosyaya tıklayalım. Bu Android uygulaması olduğu için hangi uygulama bilmiyoruz. İsterseniz Google Chrome diyebiliriz. Arkadaşlar bu dizin dosyası, dizin. Herhangi bir şey kopyalayabiliyorsunuz. Mesela dosya falan falan filan. Oraya kaydettiğiniz her şeyi. Bu videoyu beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayınız. Her videomuzu görüntülemiyorsunuz.